Karabağ kilimleri Iğdır'da göz dolduruyor. Iğdır Valiliği bünyesinde kurulan Karabağ Kilim Atölyesi'nde üretilen kilimler, özgün desenleri ve köklü dokuma geleneğiyle büyük beğeni topluyor. Türk motifleriyle dokunan, kök boya kullanılarak hazırlanan Karabağ kilimleri hem yurt içinden hem de yurt dışından yoğun ilgi görüyor. Valilik çatısı altında faaliyet gösteren atölyede, Karabağ ve İravan bölgesine özgü Türk motifleri ilmek ilmek dokunuyor. Oldukça meşakkatli bir süreçten geçen kilimler, alanında usta kadınların el emeğiyle ortaya çıkıyor. Geleneksel dokuma teknikleriyle hazırlanan ürünler, estetik değerlerinin yanı sıra kültürel mirasın yaşatılmasına da katkı sağlıyor. Karabağ Kilim Atölyesi'nin hocası Sakine Cangel Turan, atölyeye olan ilginin her geçen gün arttığını belirterek, hem yurt içinden hem de yurt dışından sipariş aldıklarını söyledi. Atölyenin girişinde yer alan tanıtım ofisinde açıklamalarda bulunan Turan, üretilen kilimlerin burada sergilendiğini ifade etti. Sakine Cangel Turan, burası bizim tanıtım ofisimiz. Aşağıda atölyede dokunan kilimlerimizi burada teşhir amaçlı sergiliyoruz. Dışarıdan gelen turistlerimiz ve müşterilerimiz kilimleri burada görüyor, beğeniyor ve sipariş veriyor. Siparişleri atölyemize iletiyoruz. Gerek yurt dışından gerekse yurt içinden yoğun talep alıyoruz. Müşterilerimiz Iğdır Valiliği ve Instagram hesabımız üzerinden bize ulaşıp sipariş verebilir, dedi. Sakine Cangel Turan atölyenin teşhir bölümünde yaptığı açıklamada şöyle konuştu.
Burası tanıtım ofisimiz. Aşağıda atölyede dokunan kilimlerimizi burada biz teşhir amaçlı yapıyoruz. Dışarıdan gelen turistlerimiz, misafirlerimiz tanıtım ofisinde dokunan kilimleri görüyorlar. Ona göre sipariş veriyorlar bize. Biz atölyemize dışarıdan sipariş de alıyoruz. Yurt içine, yurt dışına siparişle dokuma yapıyoruz. İsteyen olursa Iğdır Valiliği ya da Instagram hesabımızdan bize ulaşabilirler.
Atölyede çalışan kadınlar ise hem aile bütçelerine katkı sağlıyor hem de meslek öğrenme imkanı buluyor. El sanatlarının yaşatılmasına katkı sunan Karabağ Kilim Atölyesi, Iğdır'a kültürel ve ekonomik açıdan önemli bir değer olarak öne çıkıyor. Somut olmayan kültürel miras tanıtıcısı olan ve Kültür Bakanlığı bünyesinde görev yapan Sakine Cangel Turan, atölyenin kuruluş amacı ve yapılan çalışmalarla ilgili ikinci açıklamasında ise şu ifadelere yer verdi. Bu atölyemiz valilik bünyesinde kurulan bir atölye. Burada Karabağ kilimi, Osmanlı saray motifleri ve Türk motifleriyle çalışmalarımız var. Bunun yanında İravan kilimini de dokumaya karar verdik. İravan eskiden bir Türk hanlığıydı. 1920'li yıllarda oradan ninelerimiz, dedelerimiz Iğdır'a göç etmişti. O kültürü yaşatmak istedik, dokumaya dökelim dedik. Şu an çalışmalarımızın içinde İravan kilimi de yer alıyor. Bir örnek hazırladık, İnşallah güzel olur ve bu kültürümüzü Iğdır'a kazandırmış oluruz. Cangel Turan sözlerini şöyle sürdürdü.
Somut olmayan kültürel miras sanatçısıyım Kültür Bakanlığı'nın.
Bu atölyemiz valilik bünyesinde kurulan bir atölye. Burada Karabağ kilimi, Osmanlı saray motifi, Türk motifleri olarak çalışmalarımız var. Bu arada bu çalışmalarımıza biz İrevan kilimini de dokuyalım dedik. Bilirsiniz, İrevan bizim eskiden Türk Hanlığı'ydı. 1920'li yıllarda oradan nenelerimiz, dedelerimiz göç ettiler Iğdır'a. O kültürü biz yaşatmak istedik. Dokumaya dökelim dedik. Şimdi çalışmalarımızın içinde İrevan kilimi de var. Bundan sonra da İrevan kilimini dokumaya başlayacağız. Bir örnek yaptık. Çizimini, tasarımını yaptım. Dokumaya başladık. İnşallah güzel olur, güzel çıkar. Bu kültürümüzü de Iğdır'a kazandırmış oluruz. Şimdi atölyemizde 35'e yakın çalışanımız var. Bunlar dönüşümlü olarak çalışıyorlar. Aile bütçelerine bu şekilde satışlardan, siparişlerden böyle kazanç olduğu için katkı da sağlıyorlar. Kadınlarımızı, çalışmak isteyenleri atölyemize bekleriz.
Atölyede çalışanlardan Gültaş da yaptığı açıklamada, "Ben ev hanımıyım. Atölyeye geldik, çalışıyoruz. Çok güzel işler çıkarıyoruz. Hem aile ekonomisine katkı sağlıyoruz hem de ruhen kendimizi rahatlatıyoruz. Herkesi bekliyoruz," diye konuştu.
Ben ev hanımıyım. Buraya atölyeye geldim, çalışıyorum. Çok güzel işler çıkarıyoruz biz burada. Hem aile ekonomisine katkıda bulunuyoruz hem de ruhen kendimizi rahatlatıyoruz. Yani herkesi bekliyoruz buraya. Buyursun bayanlar gelsin. Çok güzel bir ortam. Çok güzel iş yapıyoruz.
Çalışan bayanlardan Çağmay'da Şavlı'da yaptığı açıklamada atölyeye geldiğinden dolayı memnuniyetini dile getirerek şöyle konuştu.
Hoş geldiniz. Ben de ev hanımıyım. Yaklaşık 6 aydır buradayım. İyi ki de gelmişim diyorum. Çok eğlenceli. Aileme de katkıda da bulunuyorum. Severek, isteyerek geliyorum. Herkese de tavsiye ederim. Buyursunlar, gelsinler. Devlet bize sunduğu güzel bir imkan bu. Çok teşekkür ederim.